Merhaba sevgili ruhtaşım, İlyumm Fal kanalıma hoş geldin. Evet, senin için kahvemi içtim, niyetlendim ve kapattım. Hadi istersen şimdi sen de niyetini tut, dileğini dile. Bize ne gibi mesajlar var, ne gibi öngörüler var? Bunları bir bir bakalım, dinleyelim istersen. Hazır mısın? Bu arada inşallah güzel enerjiler bizimle olsun diyoruz. Ee, güzel haberler alalım diyoruz. Niyetlerimiz kabul olsun inşallah diyoruz hayırlısıyla. Hadi istersen açıyorum. Haydi bismillah. Şöyle hemen bir bakalım ve her zaman olduğu gibi biraz akıtmamız lazım. Çok güzel, çok güzel. Evet, sıkıntılarımız dökülüyor. İki, üç parça halinde inşallah sıkıntılarını atıyorsun sevgili dostum, ruhtaşım. Şöyle göstereyim. Evet, ay da doğmuş durumda. Gördüğün gibi güzel fal. Aydınlık güzel haberlerin de var. Niyetlerin, dileklerin, kararların. Evet, hepsi aydınlık görünüyor. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun inşallah diyorum. Evet, yakın zamanda özellikle iki kişiyle telefon konuşması yapmışsın. Peş peşe peş peşe. Ee, bir konu hakkında ikna etme olabilir bu. Razı etme olabilir. Ee, fazla ısrar etme istersen bu insanlara. Ee, çok fazla bir telefon konuşması, telefon trafiği var burada ve hepsi yarım kalmış, yarım kalmış, yarım kalmış. İki insanla alakalı bu durumlar. Ee, sen bu iki insanla iletişime geçmişsin nafile. Belki ara yapmak olabilir mesele. Ailevi bir durum olabilir. Bir şeyi çözüme kavuşturmak istiyor olabilirsin. Ee, yani iyi niyetli davranıyor olabilirsin ama karşı taraflar, o iki kişi bahsettiğim iki kişi maalesef senin kadar iyi niyetli ve vicdan sahibi insanlar değil gibi gözüküyor. Bu yüzden e, daha da fazla ısrar etmemen senin hayrına en iyisi. Israr etme, bırak herkes kendi güzel aklıyla, güzel zekasıyla dilediğini, istediğini yapsın. Sonuçta verilen kararlar bedelleriyle de geri döner diyorum. Hayırlısı olsun inşallah. Ee, Kocaman bir kartalın çıkmış fin-, fincanın dibine yakın. Çok güzel müjdeli bir haberim var. Bolluk, bereket anlamında, iş anlamında ya da bir işten haber bekliyorsan oradan olabilir özellikle. Ee, çok güzel bir haber geliyor sana. Yani böyle jet hızıyla geliyor. Gerçekten olumlu, güzel, jet hızıyla gelen bir haberin var. Hadi bakalım hayırlısı olsun inşallah diyorum. Ve e, zamanında bir karar vermişsin, bir adım atmışsın. E, belki bundan dört beş sene önce olmuş olabilir. Yani böyle, evet, dört beş sene önce olmuş olabilir. Bu e, attığın adım, verdiğin karar e, tamam güzelliklerle olmuş. O anın şartlarında gerçekten çözüm buymuş, yapılacak başka bir şey yokmuş. Fakat şu an o çözümün sorunlarıyla ilgileniyorsun. Biraz dallanmış, budaklanmış ve artık çekilmez bir hal almış. Bu durumu, bu sorunu hemen çözmen lazım. Artık e, hayatının kalitesini düşürmeye başlamış, moralini bozmaya başlamış ve ruh sağlığını etkilemeye başlamış bu durum senin. Ailevi bir durum olabilir, akrabalar arası bir durum olabilir. İş ortamında çok samimi olduğun ya da samimiyet kurup da sonrasında pişman olduğun bir durum olabilir. Bir an önce sınırlarını çizmen gerekiyor. Yeni bir karar alma zamanın gelmiş kısacası. Sevgili ruhtaşım, lütfen e, bu durumla alakalı yeni bir karar al, yeni bir adım at. Kendin için hayırlı olan bu. E, çünkü bu böyle gitmez. Senin ruh sağlığını çok etkilemeye başlamış bir olay var. Kılıç çıkmış zaten yanında da, e, hem güç kuvvettir kılıç hem de bazı insanlarla olan iletişimini, ilişkini kesmen demektir. Ve arkanı dönüp gidiyorsun. İki kişi var özellikle, biri kadın biri erkek. Ee, onlarla olan e, ilişkini, diyaloğunu kesme yoluna gidiyorsun. En güzelini yapıyorsun derim sana. Artık yeterince taviz vermişsin, yeterince hal ve hareketlerine katlanmışsın. Bu insanları hayatından çıkarıyorsun. Bir kadın bir erkek. E, bunlar eş olabilir, kardeş olabilir. Ee, birinin sanki isminde G harfi var. Giresun'un G'si. Öyle düşün. Ee, C çıkmış. Ceyhan'ın C'si.
Şöyle bakıyorum. Y harfi çıkmış. Yalova'nın Y'si. Bu durumun içinde çıkmış ve bir çatı, bir hane, bir aileyle ilgili bir durum olabilir bu. Ee, bir an önce karar veriyorsun ve e, bir ilişki, bu insanlarla olan ilişkini sonlandırıyorsun. Yakın bir zamanda. Böyle iki rakamı yanında beş rakamı yirmi beşi olabilir veya ayın ikisi, iki gün sonrası, iki hafta sonrası olabilir. Ama e, yakın, çok yakın bir zamanda e, bu duruma el atıyorsun ve karar veriyorsun. Çok güzel bir ay doğmuş sıkıntıların üzerine. E, toplu bir yerden bir para geliyor sana. Artık e, gün yüzüne çıkmış bir durum, netleşmiş bir durum. E, bu buradan e, toplu bir para alacaksın. Şöyle bakıyorum. Çevirelim bakalım. Anahtar çıkmış. Anahtarın yanında da bir e, O harfi çıkmış. Ordunun O'su. Anahtar güzeldir. Yeni bir kapı açmaktır. Yeni bir iş olabilir. Kilitli bir şeyin açılması, gizli bir şeyin artık ayan beyan ortaya çıkması olabilir. Veya yeni bir eşya, yeni bir ev, yeni bir araba olabilir. Ee, senin şahsına ait, kendine ait güzel bir oluşumun anahtarı. Bir kilit açacak. Ee, bir durumu çözümleyeceksin kendi hayrına. Yakın bir zamanda O harfi de bunun yanında çıkmış. Ya senin isminde O harfi var. Ordunun O'su olarak kodlayayım ben sana. Ee, ya da yapacağın iş, bulunduğun yer, e, burada O harfi olma olasılığı var. Güzel ve aydınlık çıkmış. Bir kadın çıkmış burada. Çok güzel bir kadın. Ee, böyle elinde bir küre ya da kalp. Evet, kalbini veriyor. Ee, sevgili ruhtaşım, eğer sen kadınsan bu bir erkek olarak düşün, sana kalbini veriyor. Ee, eğer sen erkeksin, erkeksen beni dinleyen e, sevgili ruhtaşım, bir kadın sana kalbini veriyor. Yani burada ikili bir ilişkide zafer, aydınlık, güzellik, mutluluk ve huzur artı uyum görünüyor. Ee, çok da güzel çıkmış, fincanın ağzına yakın çıkmış. Ee, hem kadının elinde bir kalp var hem tepesinde bir kalp var. Yani mutluluk, huzur ve e, burada bir ahenk, uyum var. Çok güzel. Yani seviliyorsun, seviyorsun diyebilirim sana.
Hadi hayırlısı olsun inşallah. Veya küs olduğun biriyle de barışıyor olabilirsin. Ee, ikinci bir senaryo olarak bunu da düşünebilirsin. Hayatına göre yor lütfen. Biriyle küstüysen, dargınsan, kırgınsan artık e, barışıyor, her şeyi yoluna koyuyor olabilirsin hayatında. Bu da yakın bir zamanda gerçekleşecek gibi görünüyor. Artı bu durum gerçekleştikten sonra zaten toplu bir para da eline geçiyor. Mutluluğunu, heyecanını böyle çifte şekilde yaşıyorsun. Hadi bakalım hayırlısı olsun inşallah hakkında diyorum. K harfi çıkmış bunun yanında da. Ee, Konya'nın K'si olarak kodlayayım ben sana. Ee, ve dokuz rakamı çıkmış. dokuzlu vadelerde, yani dokuz gün sonrası olabilir. Şu an anlık enerjide bakıyoruz. Ee, mesajlarımıza, falımıza. Ne zaman dinlersen beni sevgili ruhtaşım, e, o, o günden itibaren alabilirsin. Çünkü zamansız zamanadır bakımlarım. E, beni ne zaman dinlersen o enerji seninle birlikte olacaktır. E, bu dokuz rakamı dokuz gün sonrası olabilir, dokuz hafta içinde olabilir. Ama dokuz hafta demeyelim çünkü biraz daha uzun bir vade olmuş oluyor. dokuz gün sonrası dokuzlu bir zaman dilimi, ayın dokuzu on dokuzu olabilir. Bu şekilde hayatına göre lütfen yor, senin için güzel günler demek bunlar. Ee, adım atman için özellikle. Şöyle çeviriyorum. Ve fincanımız bu kadar. Hadi şimdi tabağımıza geçelim istersen. Şöyle akıtalım tekrar. Evet. Evet, uzun bir hayat yolculuğunda tabii ki sınavlarla baş, baş ediyoruz. Halimize şükrediyoruz. Her zaman ilk öncelik sağlıktır. Sevgili ruhtaşım, kendini seviyorsun, sağlığına dikkat ediyorsun ki e, kendine ve e, sevdiklerine karşı her zaman dik durabilesin, daha güçlü olabilesin diyorum sana. Ve aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Bir şeyler yapmak istiyorsan sevgili ruhtaşım, şu an tam zamanı. Ee, artık yaşım geçti, başım geçti ya da ne bileyim ben, şu an olmaz, hani benlik değil bu durum asla deme. Aklına bir şey geliyorsa ve gerçekten e, kalbin yapmak istiyorsa hiç durma, adımını at. Çünkü e, emin ol gelecekteki yaşının en genç yaşındasın şu an. O yüzden hiçbir şey için geç değildir. Hayırlısı olsun diyorum. İçimden geldi söyledim. Demek ki bu mesajı duyman gerekiyormuş.
Şöyle çeviriyorum. Evet, dileyeceğin de kabul oluyor. Dileğin, niyetin her neyse sevgili ruhtaşım, o da kabul oluyor. Şöyle bakalım hemen. Ee, tabağımız da gayet iyi, güzel çıkmış, olumlu çıkmış. Burada biraz haberler var, kutlamalar var. Sanki bir düğün, dernek, e, bir topluluk. Burada bir gelinle damat var. Çok güzel haberler. E, yuva kurma, kaplumbağa çıkmış. E, yavaş giden bir işin hızlanıyor. Belki evliliğe adım atıyorsun ya da sevdiğin insanla e, birlikte oluyorsun anlamında düşünebilirsin. Bunun kutlaması olacak, sevinci olacak. Hanenin içine düşmüş artık bu durum. U harfi çıkmış. Ee, Urfa'nın U'su olarak kodlayayım ben sana. Bu U harfi senin isminde de olabilir, bulunduğun yerde ya da sevdiğin insanın isminde olabilir. Haneye yakın, hatta hanenin içinde çıkmış. Bu mutluluğun içinde görünüyor kendisi. Ee, iki kişi çok güzel, çok mutlu e, anlar yaşıyorlar bu arada, gördüğün gibi burada. Sarılarak sarmaş dolaş artık mutluluklarını ilan ediyorlar, e, söylüyorlar. Burada da iki kişi var, burada da iki kişi var. Yani sevgi dolu, mutluluk dolu günler seni bekliyor. Hatta başlamış olabilir de. Bunun huzuru, bunun mutluluğu. Ah, burada da at kafası çıkmış, çok güzel. Muradına eriyorsun. Haneyle ilgili nasıl bir durumun, nasıl bir sorunun varsa lütfen adım at. Ee, duygularını tabii ki kullan. Yani e, kalpten hareket et tabii ki. S harfi çıkmış, Sivas'ın S'si. E, ne adım atarsan at, hep olumlu ve pozitif enerjiyle adımını at ki e, güzellikler seninle birlikte olsun ve enerjileri çekmiş olasın diyorum sana. Evet, burada ikili e, birlikteliklerde kutlamalar var, mutluluk var, beraberlikler var. E, her şey gönlünce oluyor. Maddi manevi her şey gönlünce oluyor. Öyle bir döneme girmişsin. Ev değiştiriyorsan değiştiriyorsun. Şu an ne istiyorsan e, adım attığın ve çaba gösterdiğin zaman hemen oluşumu e, sana e, gönderiliyor diyebilirim. Gerçekleşmesi hemen e, anlık olarak hayata geçiyor. E, hatta buna şaşırıyorsun. Ben düşündüm ama hemen olmaya başladı falan tarzında olabilir. Bu yüzden adım atmaktan asla korkma, tam zamanıdır. Burada da yine irili ufaklı kısmetlerim var. Çok güzel bir de burada gül çıkmış, gonca bir gül. Ee, yine mutluluk anlamında aile hayatı, eş, eşle ilgili özellikle sevgiliyle ilgili bir durumda bir kutlama ve bir teklif olabilir. Teklif alabilirsin ya da edebilirsin. Kendi durumuna göre bunu yor lütfen ve bunun da tam zamanı gelmiş artık. Kaçırma, bekleme, bekletme lütfen diyorum. Hayırlısı olsun inşallah.
Evet sevgili ruhtaşım, ee, şimdi bir de eş ruh kartından sana bir, eş ruh destesinden sana bir kart çekeyim. İçimden geldi. Lütfen e, dileğini tut, kendinle ilgili ne sormak istiyorsan o da olabilir. Evet sevgili ruhtaşım için eş ruh kartları bir mesaj versin bakalım ne verecek. Haydi bakalım. Bismillah. Zaten az oldukları için hemen buradan açıyorum. İş. İş hayatında var olan karmaşa, yoğun iş hayatı ve plan programlama, programlamalar ilişkinizin önündeki en büyük engel. İşleri düzene soktuktan sonra seninle iletişime geçebilir. Evet, zaten fincanımızda da iş hayatı çıkmıştı. İşlerini yoluna koyacaksın. Bolluk bereket anlamında kapılar sana açılıyor. Ee, bu yüzden iş hayatın artık olumlu bir şekilde ilerleyecek. Lütfen pes etme. Ee, çabalamaya devam et. Güçlü durmaya devam et. Ee, işini düzene soktuktan sonra aşk hayatın, manevi hayatın da düzene girecek diyor. Aslında çok da e, kötü bir durum yok ortada. Sadece biraz daha sabırlı olman gerekiyor. Pes etmemen gerekiyor. Uyarı kartı. Güzel bir kart. Evet sevgili ruhtaşım, beni dinlediğin için sana çok ama çok teşekkür ederim. Her zaman söylediğim gibi lütfen sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmazsan, beğeni artı yorum yapmayı da unutmazsan çok ama çok sevinirim. Ee, hakkında her şey hayırlı bir şekilde, kolaylıkla, güzellikle olsun. İnşallah diyorum. Bundan sonrası için de sağlık, mutluluk, her şey seninle birlikte olsun. Her zaman tekrar ediyorum, söylüyorum. Ee, hoşça kal, mutlu kal, sağlıklı kal.